Arkadaşlar merhaba. Bugün takipçilerimden Emre'yi misafir ettim. Emre bizden kuş sahiplendi. Arabayla gelmiş, arabanın anahtarını bıraktı gidiyor şu anda. <laughs> Kardeşi Sinan var. Sinan sen de hoş geldin kardeşim. Sinan da kuşçu, Emre de kuşçu. Biraz oturduk, muhabbet ettik, çayımızı içtik, kuşumuzu izledik. Memnun kaldılar mı? Kendilerine soralım. Ben konuşmayayım sonuçta. Arkadaşlar geldiler, izlediler. Emre, ne yaptın? Ne izledin bizde bir şey? Kuş gördün mü? Vaziyet nedir?
Abi valla bu sezon izlediğim ilk oyun kuşuydu. <laughs> Bu arada onu söylemek istiyorum. Ya memnunuz.
Beğendin mi kuşu?
Kuş süperdi. Yani öğlen sıcağında 12'de geldik. Sağ ol, bizi kırmadın. Kuşu izlettim burada abi.
Eyvallah kardeşim.
Çok iyi.
Eyvallah. Sinan da kuşçulardan. Sinan mühendis aynı zamanda. O da kuş besliyor. Fırsat buldukça uçuruyor. Sinan'da da iyi kuşlar var. Sinan, kuşu izledin. Kuş hakkındaki yorumunu alayım kardeşim.
Kuş hakkında yorumum yani uçurdum, izledik abi. Yani kuş görevini tamamıyla yerine getiren bir kuşlar. Terbiyeli, iyi. Yani uzun zamandır yani gezdiğim, kuş gördüğüm yerlerde en iyi kuş diyebilirim.
Sağ olasın kardeşim. Teşekkür ederim görüşleriniz için. Arkadaşlar böyle her zaman biz konuşmuyoruz. Takipçilerimiz, misafirlerimiz de konuşuyor. Geldikleri için teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.